Bugün Üsküdar'dan Kadıköy'e sabah yürüyüşü yapıyorum. Üsküdar'a otobüsle geçiyorum. Mihrimah Sultan Camii, üçüncü Ahmet Çeşmesi tüm görkemliğiyle beni karşılıyor. Burgu sütunları, barok istiridye kemerli ve mukarnas motifleriyle Lale Devri'nin tüm ihtişamını anlatan üçüncü Ahmet Çeşmesi'nin suyu hala akmakta. Üsküdar Belediyesi'nin bir sabah klasiği olan çorba ikramına katılıp sıcacık çorbamı alıyorum ve Üsküdar'ın keyfini çıkartıyorum. Salacak'a doğru yürüyüşe başlarken ikinci Selim ve üçüncü Murat dönemlerinde Yeniçeri Ağası, Kazasker, Anadolu ve Rumeli Beylerbeyi görevlerini üstlenmiş Şemsi Ahmet Paşa'nın külliyesine uğruyorum. Bu külliye Mimar Sinan'ın bugüne kadar yapmış olduğu en küçük külliye unvanını da taşımakta. Boğaza nazır bu yapıya veda ederek Salacak'a doğru yola çıkıyorum. Beni Marmara Denizi karşılıyor. Deniz kokusunu içime çekiyorum. Bir zamanlar deniz karakolu olarak kullanılmış Kız Kulesi'ni selamlıyorum. Ve Osmanlı Devleti'nin dünyayı dört yüz yıl boyunca yönettiği Topkapı Sarayı ve tabii ki atamın gözlerini yumduğu Dolmabahçe Sarayı. Hepsi muhteşem. Kadıköy sınırlarına giriş yapıyorum. Kendimi beyaz fırında kuru poğaça ve çayla ödüllendiriyorum.